En fazla zararı eden bu çıkışlarda türev işlemi yapan kardeşlerimiz oldu. Açığa satan, long short pozisyonu açanlar oldu. Bunlar patlatılır arkadaşlar dedik. Bugün patlatıldı. Bakınız dün patlatıldı. Yarın da patlatılacaktır. İsterse %100 böyle ralliler gelsin. Patlatırlar arkadaşlar. Hiç samimiyeti yok bu işin. Bu işte duyguya yer yok. Patlatırlar. Onun için siz siz olun, kaldıraçlı ve türev işlemlerinden vazgeçin. Vazgeçin ki kalın spot işlemlerde kazancınız az olabilir ama zararınız da az olur. 50 bin doları bir mum hareketi arkadaşlar senin 1000 dolarını sıfırlar. Ha 2000 doları da çıkarabilir ama ondan sana zaten fayda gelmez. İkinci mumu zaten açacak aşağıya. Sen ona yetişemezsin. O işi day traderler, profesörler, profesyoneller yaparlar. Böyle ekran başından hani biri çağırsa da efendim diyecek vakti olmaz onu yapan kişilerin. Formasyon yapacak, çizecek, desteğini çizecek. Trader'sın, adın sırtında. Onun için o işlemlerden sizler uzak durunuz kardeşlerim. İsteyen olursa da cevap bile vermiyorum kaldıraçlı işlemi soran olursa.